Merhaba arkadaşlar, Eylül ayı ilişki seti açılımınız için buradayız. Kariyer açılımınız da halihazırda paylaşıldı, izlemek istersiniz diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Aslan Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberliği sunmaları adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Aslan Burcu dostlarımızın Eylül ayı ilişki seti enerjilerini sevgiyle talep ediyorum. Önce sizin enerjilerinizi alalım. Şunun da ne olduğunu merak ediyorum. Tamam. Evet ve partner enerjilerinizi alacağım. Bu grubun sahibi Aslan Burcu dostlarımızın Eylül ayı partner enerjilerini sevgiyle talep ediyorum lütfen. Ay. Çarpışmalar var, bakalım şimdi. Enerji desteği alalım. Evet, bu grubun sahibi Aslan Burcu dostlarımız için dostlarımızın ilişkiye dair enerjilerini sevgiyle talep ediyorum lütfen. Aslan Burcu Eylül, şu bir, şu iki zaten görülebiliyor burada. Sizin portrenizi görüyoruz burada. Ve partner enerjilerini bu grubun sahibi Aslan Burcu dostlarımızın Eylül ayı partner enerjilerini sevgiyle talep ediyorum lütfen. Şunlar yekpare bir şekilde ayrıldı. Evet. Barışçıl ve dürüst bir enerjiyi açığa çıkarması gereken bir partner var burada. Ee, sizin tarafınızda. Şimdi ilerleyelim mi sırasıyla? Ben de sizinle birlikte sindiriyor olacağım. Ee, burada sizin bu ilişkide çok güçlü bir başlangıç, daha doğrusu kadersel bir döngü var burada. Artık yeni bir döngüye geçme zamanı gelmiş sizin için. Bir dönüm noktasına gelinmiş burada. Artık bir dönüm noktasına geldik. Artık daha dengeli, daha renkli, canlı, yeniliklerle dolu, şanslı bir döngüye geçme güçlü istek görüyoruz burada baktığınızda. Karşınızda da bir noktada güçlü bir, basiretli bir varoluş var karakter olarak. Ee, aslında dayanışmacı fakat kolay lokma değil. Ee, güzel özellikleri olan kaliteli bir partner enerjisi baktığımızda. Fakat gölgesinde e, inatçı, e, esneklikten uzak, dediğim dedik çaldığım düdük, değişime kapalı e, ve kendi bildiklerini ilk önce somut bir gerçeklik olarak kabul edecek bir varoluş biçimi var orada. Neden gölgesinden bahsediyorum? Burayı gördüğüm için.
İlerleyelim. Şimdi bunlar açığa çıkmış olabilir ama yine de bir noktada e, burada sizin çok güçlü bir başla, tekrar bakın bir başlangıç. Burası liderlik, cesaret, öncülük, canlılık, tutku, heves, içsel motivasyon, coşku, bunların tamamını görüyoruz burada. Burada partnerin e, daha majör bir enerjiye sahip burada baktığınızda sizin başlangıç enerjinize oranla çok daha majör bir enerji var burada. O ise zaten koca bir döngüyü tamamladık. Artık olasılıklar denizinin içine atlamaya hazır bir varoluş görüyoruz orada. Fakat benim gördüğüm kadarıyla belirli yükler taşıyor alanında. Ee, şimdi neden bundan bahsediyorum? Buradaki kartları gördüğüm için. Şimdi burası yükü kaldırmaz. Yani güçlü bir başlangıç döngüsüdür. Fakat yüksüzlük ister. Nedir yük dediğimizde nedir? Duygusal yük, ruhani yük, zihinsel yük, geçmiş döngülerden kalan bir takım kalıplar, olgular, kavramlar, e, paslı teneke gibi kuyruğumuza takılmış paslı teneke gibi peşimize takılırsa e, ağırlık yaratacaktır döngüsel anlamda. Yani o yeni döngüde ağırlık yaratacaktır. Yeni döngüyü sabote edecektir. Yeni döngünün dokusunu, rengini, tadını bozacaktır. Şimdi sizin burada işbirliği, dayanışma, dengeye, dostluğa ne kadar değer verdiğinizi görebiliyoruz. Burada zaten dişil enerji var. Cinsiyetiniz ne olursa olsun belli ki besleyicilik, kapsayıcılık, destek, işte hoşgörü, anlayış, destekleyicilik vesaire. Yani çok mükemmel değil mi? Harika. Güzel. Burada zaten ne var? Ee, ya huzur, mutluluk ve bir aradalığın en güçlü hali var burada. Ama bu sizin yüreğinizdeki istek. Burada da çok güçlü bir istek var. Burada da güçlü isteklerinizi görebiliyoruz. Karşınızdaki kişinin de potansiyeli var mı? Var. Fakat bazı pozisyonlar var alanında onarması gereken. Öyle görünüyor çünkü bu enerji e, güzel bir enerji değil. Şimdi buraya baktığımızda burada çok güçlü titreşen duygular var. Kalp var burada, yürek var. Burada ise zafiyet içerisindeki zihni görüyoruz. Zafiyet içerisinde titreşen bir zihin yapısı. Kazanma güdüsü, işte e, kibir, öfke, işte duygularınızı içselleştiremiyor olabilir, yüzeyde kalıyor olabilir, patavatsızca konuşuyor olabilir, yaralayıcı konuşuyor olabilir, e, adil dövüşmüyor olabilir. Yani burası çünkü kazanma güdüsü ve rekabet işte yani çok zafiyetli bir alan burası ve burası, buradan da bahsedeceğim şimdi. Burası zaten tam olarak burayla bağlantılıdır. Burası bireysel varoluşun gücünün düşük titreşmesiyle açığa çıkar. Şimdi çapraz izleyiciler de oluyor biliyorum arkadaşlar, öfkelenmeyin olur mu? Hepimiz insanız, hepimizin zafiyetleri var. Hepimizin o zafiyetlerle ilgili zaten e, sağlıklı mücadeleler açığa çıkarmamız gerekiyor. Şimdi bunun altında e, işte reddedilme korkusu, onaylanmama korkusu, kaybetme korkusu, terk edilme korkusu, bilinçaltınızda bir takım bu tür kalıplar olabilir mesela. O yüzden böyle zafiyet içerisinde davranıyor olabilirsiniz. Devamlı onaylanma ihtiyacı, takdir edilme ihtiyacı duyuyorsunuzdur belki. İşte çünkü çocukluğunuzda sevilmemişsinizdir, onaylanmamışsınızdır ve bunu dramatik bir şekilde yapıyor olabilirsiniz. Sorun çıkarırsınız burada çünkü. Burası tartışmacı bir yapı. Açık seçik üstelik, yani böyle hiç gizli saklı değil. Ee, <clears throat> toksik bir enerji bu. Arınma, arınılması gereken sevgili Aslan Burcu dostlarım. Burada, bura, burada bu, yani bu titreşimle bu titreşim çarpıştığında buranın kalbi paramparça olacaktır. Üstelik burada bu kadar bir aradalığa, paylaşıma, işte e, dişil enerji, besleyicilik, kapsayıcılık var dediğim gibi cinsiyetler fark etmiyor. Tekrar bütün enerjiler hepimizde mevcut. Şimdi buraya geldiğimizde burada bu ilişkide sizin öğreten taraf olduğunuzu görebiliyoruz sevgili Aslan Burcu. Burası yani çok farklı şekillerde yorumlanabilir ama ben burada bunu görüyorum. Burada siz karşınızdaki bireye e, aziz tutumuyla davranıyorsunuz. Cinsiyet ne olursa olsun. E, bir aziz gibi karşınızdaki bireye bir şeyleri muhtemelen ışık tutmaya çalışıyorsunuz, aydınlatmaya çalışıyorsunuz yolunu, yolculuğunu. Ee, yani halen dişil enerji var burada bakın. Halen o dostluk enerjisi var. Halen o dayanışmayı görüyorum ben burada. Şimdi buraya geldiğimizde karşınızdaki bireyin sağlıklı bir bireysel ve ruhani gücü açığa çıkarabilmesi aşamasında ikisi çok güçlü kavuşumlar bu arada, majör ve buraya yardımcı olabilecek enerji kesinlikle budur. Budur. Çünkü burası alanımızda iyileşmeyen yaralar diye tabir ettiğimiz, aslında iyileşmeyen yara diye bir şey olmadığını anlatan ve onları iyileştirmek için inisiyatif kullanarak öz disiplin, kararlılık ve denetim yoluyla kendimizi geliştirmeye açık tutumlarla, öğrenmeye açık tutumlarla, öğrencilik ve uygulayıcılık pozisyonumuzu koruyarak titreşimimizi olabilecek en yüksek seviyeye çıkarmakla ilgili nasıl cümleye başladım tamamlayamayacağım şimdi. Burası, buraya bunu anlatacaktır. Buranın görevi çünkü aslında. Bu aslanı görüyor musunuz arkadaşlar? İşte bu aslan buradaki sağlıksız stratejik zihin yapısını mesela anlatıyor.
Özgüven eksikliği, özdeğer eksikliği, öfke, kin, kibir, kıskançlık, bağışlayamama, e, korku, kaygı, vesvese, kaygılı bağlanma, bilmem ne yani. Bu varoluş, bu kadar vahşi bir e, varoluşu doğru dürüst zincirlememiş bile baktığınızda zincir gevşek, ehlileştirmiş değil mi? Ama nasıl yapmış bunu? Sevgiyle yapmış. Yani onu döverek, aç bırakarak değil. Bu sizin alanınızdaki ehlileştirmeniz gereken mevzuları anlatıyor. Çapraz izleyicilerle konuşuyorum şu anda. Ve bunu yaparken e, sevgiyle bunları şifalandırmayı başarmanız gerekecek. Mükemmelliyetçi, idealist, perfeksiyonist tutumlarla yaklaşırsanız kendinize ve dahi karşınızdakine dramatik tutumlarla burada gerekli bireysel ve ruhani gücü açığa çıkaramazsınız. Karşınızdaki birey sevgili Aslan Burcu, burada nasıl demin nasıl bir cümleler kurdum, nasıl tamamlayamadım bilmiyorum ama burada kesinlikle karşınızdaki bireye ışık tutmaya çalıştığınızı görebiliyorum. Bu gücü açığa çıkarabilmesi için. Şimdi burada güvercin kartı var zaten. Güvercin huzur ve barışı, iyi niyetli yaklaşımlar. Ee, bunları temsil eder değil mi? Bunun açığa çıkması gerekir. Bu nasıl açığa çıkar? Burayla açığa çıkmayacaktır. Burayla açığa çıkacaktır. O yüzden kesinlikle sevgili Aslan Burcu'nun partneri burada, burada üstelik de karşınızda bu kadar destekleyici bir partner varken burayı ehlileştirmek için elinizden geleni yapın. Bunu hak ediyorsunuz. Barış, huzur, iyi niyetli yaklaşımlar, hayırlı bir, bir iletişim değil mi? Hepsi açığa çıkabilir. Ama önce gerçeklerle yüzleşmeniz gerekiyor. E, olayları tarafsız bir şekilde değerlendirmeniz gerekiyor. Bunda bundan bahsediliyor. Yüzleşme, olayları tarafsız değerlendirme. Neyle yüzleşeceksiniz? Elbette ki burayla yüzleşeceksiniz. Bu aslanla yüzleşeceksiniz. Aynı masaya oturacaksınız. E, zafiyetli taraflarınızla, gölge taraflarınızla, sükunetle aynı masaya oturup onlarla yüzleşeceksiniz. Seni, seni görüyorum korku, seni görüyorum kibir, seni görüyorum öfke. Seni sevgiyle şifalandırmayı seçiyorum. Üstelik de burada çok güçlü bir destek var yanınızda. Ondan sonra burada uçak kartı var. Şimdi belki kolektifte çok geniş bir kitle izliyor. Belki bazıları uzaktadır ve yolculuk yapacaktır, birbirinin yanına bir araya gelinecektir ama uçak gördüğünüz zaman genel anlamda hareketliliği tasvir ediyor. Burada artık ne oluyor? Bütün bu aşamalardan sonra artık daha iyi bir bu ilişki ve sizin varoluşunuz daha iyi bir yere doğru, sevgili Aslan Burcu'nun partneri daha iyi bir yere doğru evrilebilir. Ama bu hareketlilik bu tarafa doğru da olabilir. Hangi tarafa olduğunu siz seçeceksiniz. Daha çok Aslan Burcu'nun partneriyle konuşmuş gibi oldum ama arkadaşlar e, bazen böyle oluyor.
E, tamamen sevgiyle, sevgiyle e, buradaki mesajları size ilettiğimin farkında olun. Çünkü bazen insanlar alınabiliyor. Efendim şahsileştirebiliyorlar bunu. Hiç birbirimizi tanımıyoruz. Halbuki siz orada yorum yazmasanız ben ne bileceğim sizin kim olduğunuzu ve ne hissettiğinizi. Gerek yok. E, provoke olmayınız lütfen. Amacım sizi provoke etmek değil. E, bütün rehberliği sevgiyle iletmek. Onun da farkında olun. Burada bir şeyler bir yöne doğru hareketlenebilir ama burada kesinlikle sevgili Aslan Burcu karşınızdaki bireyin seçimleri sonucunda açığa çıkacak belirli sonuçlar var. İrade ona aittir. Her zaman söylüyorum. İradeye Yaradan'ın kendisi bile karışmıyor. Kendisinden sorulur. Umuyorum ki her şeyin hayırlısı neyse öyle olsun. Çok seviyorum sizi. Bir dahaki ilişki seti açılımınızda buluşmak üzere.